İsmim Cevriye Köksoy. Unutulmaya yüz tutmuş olan tel helvamızı inşallah yapmaya çalışacağım. Sizlere anlatmaya çalışacağım. Tel helvasını yapmak için unumuz var. Bir miktar tereyağı ve sıvı yağın içinde yaklaşık yüz elli gram kadar. Unumuzu kavuruyoruz. Diğer tarafta balımız var. Balımızı kaynatmaya başlıyoruz. Önce kaynayacak balımız. Belli bir kıvam aldıktan sonra yapacağız inşallah. Çok kısık ateşte. Balımızı kaynattık. Ortalama kırk dakika kadar sürdü. Rengi döndü gördüğünüz gibi. Karamelize bir renk aldı. Şimdi bunu soğutma çalışmaları yapacağız. Böyle bir müddet karıştırarak soğutacağız. Elimizde e, özleştireceğimiz için elimiz yanmasın. Elimizin dayanacağı kıvama gelene kadar böyle soğutacağız ve soğurken de e, sertleşecek zaten. Daha bir kıvam alacak. Şimdi soğutuyoruz. Balımız soğudu. Elimiz dayanacak kıvama geldikten sonra elimize alıp bu şekilde özleştiriyoruz. İyice soğuyor ve kıvamlanıyor. Zaten rengi de parlamaya başlıyor. Evet, balımızı soğuttuk. Özleştirdik. Şimdi kavurmuş olduğumuz unu yediriyoruz. Çevire çevire. Şöyle göstereyim isterseniz.